Yani ciddi ciddi nişanlandınız mı siz şimdi?
Böyle aile arasında kalmayacak değil mi? Büyük bir tören yapacaksınız.
Nihal isterse yaparız tabii.
Bilemiyorum şimdi. Behlül'le konuşur bir karar veririz.
Tabii artık kararları birlikte alacaksınız.
E hadi artık kalkalım. Geç kalıyoruz.
Evet hadi çocuklar.
Gençler belki bu akşamı baş başa geçirmek isterler.
Karar sizin.
Ne dersin Nihal?
Bilmem.
Bu gece sizin için çok özel olmalı. Bence de baş başa bir yere gidin. Ne işiniz var kalabalığın içinde?
Olur mu ama? Bu gece herkese nişanlarını ilan etmiş olacaklar. Biraz bizimle kalırlar. Herkes Nihal'in yüzüğünü görür. Sonra nereye isterlerse giderler.
Hadi iyisiniz. Bakın annem yine sizin yerinize programı yaptı.
Nihal ne istiyorsa öyle yaparız.
Tamam. Biraz davette dururuz sonra bir yere gideriz. Ama sen başka bir program düşünüyorsan uyarım.
Olur. Nasıl istersen.
Çok şekerler. Ne kadar güzel anlaşıyorlar.
Gerçekten geç kalıyoruz. Hadi.
Hadi.
Peki.
Hadi bakalım Cemile. Nihal de evleniyor, sıra sende.
Sen niye çıktın sıradan? Ümidini mi kestin?
Eline sağlık.
Biraz daha ister misin?
Yok sağ ol. İnerler zaten. Birazdan kalkarım.
Kolay kolay inmezler şimdi. Yukarıda nişan kutluyorlar.
Yüzüğü merak ettim ben. Nasıl, güzel mi?
Şahane.
<laughs> Aferin Behlül Bey'e bak. Uçtu uçtu en güzel çiçeğe kondu.
Çok çapkın diyorlar onun için. Daha önce de bir mankenle mi ne nişanlanmış?
Aa, çıkıyorlar. Koş Sait. Cemile, koş sen de tebrik et hadi.
Aman bana ne? Allah mesut etsin.
Hadi bakalım Firdevs. Senden de bir performans bekliyoruz bu gece. Çetin Özder'i bu gece kendine aşık edersin.
Ay, deli deli konuşma.
Hadi bakalım, hoşça kalın.
Güle güle.
Güle güle.
İyi eğlenceler.
Tebrik ederim Nihal Hanım.
Teşekkürler.
Sizi de Behlül Bey, hayırlı olsun.
Teşekkürler.
Nasıl gidiyoruz?
Biz Nihal'le arkadan geliriz.
Anlaşıldı. Yanlarına kimseyi istemiyorlar. Sizinle geliyoruz biz de.
Buyurun.
Teşekkürler.
Katya'nın sevincine bak, dışarılara fırlamış. Herkes bunu bekliyormuş meğer.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.